Selamünaleyküm. Yani şey mi bekliyorsunuz, mevsim mi bekliyorsunuz?
Ama mevsimde biliyoruz bu hastalıktan dolayı biraz
Pandemiden etkilenmişsiniz. Burada esnafların başlıca sorunları size göre sıkıntıları, sorunları nelerdir? Sevgili kardeşim.
Valla şu an herkesin sıkıntıları pandemiden dolayı. Herkes sıkıntıda şu an.
Yani halkın sizi ziyaret etmeyişi. Malum hem millet yok tam ne halim ya.
Ya malum ya nexweşî jî heye
Nexweşî heye.
Ya bixêr em çi bêjin.
Bu tane şu orası peki. Çi dibînin ve hali var devam ki havînê wê iş vebin çi dibînin?
İşi nabe.
Ne? Yani bu şekilde devam etse esnaf devam ettiremez.
Kim eşini çocuğunu getirdi, inşaat
Değil mi? Doğru söylüyorsun estağfurullah. Estağfurullah. Em heyeta Hüda Parê İl Başkanı Batmanê me û İlçe Başkanı me Me got hali we hali esnaf. Kulü ve خدا iş tune kar tune. Başkanı, Hey, işi boş karbaş ama şıklar kısmı sıraya.
Efendim?
Vallahi
İşte
E tabii göçünü hatın hatta iş ben. Malum çile ev nexweşiye heye. İnşallah.
Elhamdülillah çok şükür.
Em teşkilata Hüda Parê ne. Em hatine we ziyaret kin, halê we pirsin, işê we pirsin.
Elhamdülillah çok şükür. Biz o işte ne abi?
İşte maalesef sakine.
<laughs> Valla
Ez başkanı Batmanê me û Seyda Müdürü Heskîfê.
Atamıyoruz abi. Pahalı geliyor müşteriye.
İş yok. Müşteriye pahalı geliyor.
Tabii. Yani hep yerli kısım geliyor, onlar da anlamadığı için pahalı geliyor.
Yani
Yani doğal taş deyince kimse bir şey bilmiyor.
evet.
Evet abi.
Kiralar da öğrendiğim kadarıyla çok pahalı.
Aynen.
Nasıl bu şekilde nasıl devam edeceksiniz?
Edemeyeceğiz abi. <laughs>
Değil mi? Bu şekilde zor.
Zor. Aynen. Aslında abi devletin bir yeni Hasankeyf için bir halka bir yardımı gerekiyordu.
Bu evet.
Çünkü eski Hasankeyf'ten buraya geçtik, hem ev masrafları oluyor hem de iş olmadığından dolayı insanların az bir birikimi oluyor abi. O az olan birikimi de borçlanarak kapatıyor. Hani hem o birikimini veriyor, harcıyor.
Yani kazanamayınca eldeki birikmişliği de veriyor.
Aynen. Birikimini hem harcıyor hem de borçlanıyor abi mesela.
Zaten bugün HÜDA PAR Batman İl Teşkilatı olarak ve Hasankeyf İlçe Başkanımızla birlikte Hasankeyf esnafımızı dolaştık. Sorun, sıkıntı, satış durumlarını sorduk. Maalesef zaten çarşıya indiğimizde zaten bir çarşıları var. Bir iki işhandan müteşekkil bir çarşıları var. Gördüğümüz manzara gerçekten Ciddi bir boşluk, ciddi bir sakinlik. Yani neredeyse müşteriye rastlamıyorsun. Dükkanlar bomboş. Zaten bir sürü iş yeri de daha açılmamış. Bir şeyler, bu dükkanlara bir şeyler koyan esnaf da kiraların çok yüksek olduğu, işte 600 liradan başladı, binleri buldu. Yeni bir dükkan almak isteyen en azından 1000 liradan başlayacak diyor. Buna bağlı, yani bununla birlikte giden gelen yok. Özellikle bu pandemi sonrasında işler zaten durgun olan işler daha bir kötüleşmiş. Bir de Hasankeyf bu mevsimde çok sakin. Şimdi ama esnaf hem zaman harcıyor buraya. Birileri mutlaka dükkanı açık tutmak için işin başına bekleyecek. Kirasını ödemek zorunda kalacak. İşte efendim elektriğini, suyunu ödemek zorunda kalacak. Yani bu gidişle devam ederse, bu sakinlikle devam ederse buradaki esnaf kesinlikle kepenklerini kapatmak durumunda kalacak ki gördüğümüz gibi zaten iş yerlerinin yarısı da boştur. Fakat bununla birlikte kiralar çok pahalı. Yani Hasankeyf yeni kurulmuş, daha insanlar alışmamış yeni Hasankeyf'e, yeni yerleşke, yeni çarşıya. Ki buna rağmen kiraların bu kadar yüksek oluşu gerçekten düşündürücü. Büyük bir haksızlık var. Esnaf açısından büyük bir sorundur bu. Yani yetkililerin buna bir el atması lazım. Esnaf buraya 600 bin lira işte kira ödeyecekse ve günde bir iki parça satmayacaksa bunu nasıl sürdürecek? Gördüğümüz kadar Hasankeyf'in daha bir sürü eksiği var, gediği var. Özellikle esnaf bu konuda çok sıkıntı yaşıyor, çok sıkıntı çekiyor. Bir an önce esnafın buradan gerçekten ekmek kazanacağı bir duruma getirilmesi için esnaflarla oturulup başlıca sorunları dinlendikten sonra ellerinin güçlendirilmesi, gerçekten geçimlerinin sağlanması için, kazanımlarının biraz daha iyileştirilmesi için bir politika, bir program geliştirilmesi lazım.